Süper Lig'de yeni sezonun ilk kayıtlara geçen Gaziantep FK Galatasaray karşılaşmasını değerlendiren Rıdvan Dilmen, tarihi bir çağrıya imza attı. HT Spor ekranlarında karşılaşmayı yorumlayan Rıdvan Dilmen, dikkat çekici ifadelere yer verdi. Süper Lig'deki makasın her geçen gün giderek arttığını vurgulayan Rıdvan Dilmen, Rekabet Kurumu'nu göreve çağırdı. Dilmen, açıklamasında şu ifadelere yer verdi: Rekabet Kurumu'nun Süper Lig'e derhal el atması gerekiyor. Üst düzey kulüplerle Anadolu takımları arasında müthiş bir fark var. Ligimizin bir diğer temel problemi de zemin, bu paraların havada uçuştuğu yerde artık bunu konuşmak istemiyorum. Dilmen'in bu sözleri kısa süre içerisinde sosyal medyanın gündemine oturdu ve çok sayıda etkileşim aldı.